Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar, yaylalar,
Yaylalar, yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır. Dilo dilo yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır. Dilo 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 yaylalar. Komşu kızını zapt eyle.
Yaylalar, yaylalar,
Yaylalar, yaylalar. Bizim oğlan aşıktır. Dilo dilo yaylalar. Bizim oğlan aşıktır. Dilo dilo yaylalar.
Şafak. İbrahim. İbrahim.
Ölümüm, ölümüm.
Hadi.
Ay akşamdan aç da gel.
Yaylalar, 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 yaylalar.
Urfa'yı dolaş da gel.
Dilo, dilo, yaylalar.
Urfa'yı dolaş da gel.
Dilo, dilo, yaylalar.
Baktı Urfa hoş değil.
Yaylalar, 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 yaylalar.
Antep'i dolaş da gel.
Dilo, dilo, yaylalar.
Antep'i dolaş da gel.
Dilo, dilo, yaylalar.
Abi. <laughs> Abi kurban olayım. Üç tane stent var bende. Kalp hastasıyım ben bunları.
Ay harikasın ay.
Yapamam yani bunlar. Eskiden altmışlarda vardı ya bunlar. Onları yaparım da <laughs> yılan mı lan?
<laughs> Ay harikasın.
Fatihler falan bizden kaptılar o Fatih Ürek falan yani.
<laughs>
Abi.
Ay Allah'ım.
Falan. Eskiden olsa şunları yapıyordum. Şimdi nerede abi şimdi?
<laughs>